Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılan oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu ilk videom yılan oyunu olarak. İnternet kapalı kalacak çünkü bu internetle reklam falan çıkıyor. Böyle bir oyun. Bu serinin devamına gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağ üst, sol üstte pardon. Sağ üstte haritamız var arkadaşlar. Sol üstte de en iyiler kimmiş bakalım. Bir tane Nova diye adam var. 1 milyon 40 gücü var. Mesela ben 105.yim şu anda. O adam birinci söylediğim. Tonlarımız falan yazıyor. Hemen bakın. Burada şu yılanları yiye yiye büyük olacağız. Aha bak öldü mesela. Hemen bunu yiyeceğiz. O öldü, birazdan da onu yiyeceğim. Gidelim şimdi onu da yiyek. Böyle böyle güçlü olup en iyi olmaya çalışacağız. 1 milyon falan olamayız gibi de bakacağız. Öyle diye kapacağım yani. <clears throat> Başka bir çaremiz yok. Şu anda 7 ton. Allah. Aa, tuşu bıraktım sandım. Abi birisini daha yedim. Birisini yediğinde şöyle bir şey çıkıyor zaten ekran. Gördünüz mü? Gevşek hepsini yedi. Sen bu hangi bayraktı? Aa, ne oluyor oğlum? Ya abicim bir yerden, aha çok iyi bir şey var. Bunu aldığımız arkadaşlar her şeyin iki katı geliyor. Bak mesela 500. Bu çok güzel bir şey ya. Bunu seviyorum. Bitti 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 bitti. Bitti ya. Çok az idare ettik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar tekrardan. Bugün daha videolar gelecek. Bu neydi? Bu hızlanma mıydı? Yok, bu başka bir şey. Bunu bilmiyorum. Hemen şunu. Ah, yine buldum be, işte bu. Aa, hızlama şey. Nerede öldü? Nerede öldü? Bak şimdi çok büyük olacağız ki. 6 ton, 11 ton olduk şu anda. İlk ondaydık ama düştük. 11 tonum ya. Ya var mı benden iyisi Allah, Allah senin belanı. Ölün lan biriniz. Birisi ölse de onu yesek ya. En büyüğümüz nerede bizim? Ben en büyükleri çok kolay öldürüyorum ya. En büyükler hareket fazla edemiyor. Daha yoklar ki.
Aa bak bu buz biraz büyük ha, buz. Buzi. Aa yine 5 katı buldum. Aa ölmüş. Tamam az çok idare eder. Yine ilk ondayım. Hadi hadi hadi. 5 kat bitmedi. Abo. Hayır. Çık çık çabuk çık oradan. Çabuk çık. Allah seni. Oh çok korktum. Tam bu sarıldı bu. Ya o ölecek. Ah öldü. Arkadaşlar. Oy dördüncüyüz arkadaşlar. 32 tonuz. Peşimde çok varlar ya. Bekle ben bunu sarar mıyım? Saramam. Çok hareketliler, korkuyorum ya. Bugün 100 tonu geçer miyiz? 100 tonu geçtiğimde videoyu kapatacağım arkadaşlar. Selam okuyun, Allah rahmet eylesin. Tek göz. Abicim bizim en büyüklerimiz nerede Allah'ını seversiniz ya. Ya birazdan bulurum galiba. Ama var ya ölmek hiç istemiyorum ya. Aa birisi de öldü. Tövbe yarabbim öldü diyor. Bu oyun güzel bir oyun. Vallahi herkese öneririm ben. Ben hep oynuyorum yani boş zamanlarımda. Ha, az çok hızlandık. Şurada birisi vardı. Nerede? Ha, bakak büyük mü? Oo büyük büyük. İyi iyi idare değil. Belki ilk ondadır. Bakak bir. Evet ya ilk ondur. Bu 33 falan vardır belki. Aa en büyükler. Allah senin belanı. Oy Allah seni. Sen öleceksin ki illa. Aa bak beni sayemde öldürdün. Şu kırmızıyı mı bu? Ama o kırmızı bizim sarı ya. Yok ya saramaz. Aa birisi öldü. O onda da birisi öldü. Abo korktum korktum Allah'ım. Allah'ım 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 yarabbim. Aha. Dur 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 ne olur bur. Ya burası çok kalabalık oldu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane falan var. Aa en büyüğümüz de buralarda. En büyüğümüz neredeydi? Allah'ım ölme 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 ölme. Hadi hadi şunu al şunu al. Çabuk.
Aha. Geldim en büyüğümüzün yanına. Bu arkadaşlar 523'lük. Öldü ki. Aa, öldü. İşte bu. Ben biliyorum abicim. Bunda az var ama çok veriyor arkadaşlar. Allah! Ya çaldı çaldı. Ya ne yapıyorsunuz abicim ya? Niye çalıyorsun? Ayıp ya. Ayıp denilen bir şey var kardeşim. Bakayım belki devam var mı? Yok. Aa, var var. Az varmış. Aa, buradan devam ediyor. Oğlum bunlar mal mı lan? Niye yemiyorsunuz? Aa, her şeyin 5 katı. Ben zaten ilk onda değil miydim oğlum? Tamam tamam. Aa, hayır. Ben nereye baktım? Allah'ım ne oldu? 60 tondum, 60 60. Kaçıncı olduğuma bakacaktım sadece. Ya arkadaşlar. Allah işte belamı verdi böyle. En büyüğümüz nerede? Aa, öbür uçtan nasıl satayım. Ya senin yek ekmek paramız çıksın bir ya. Of ya, 60 ton ne demek arkadaşlar ya. Yine de yapacağız yani. Aha. Şimdiden 11 ton güzeldir. Aa, sen de düşün. Bak yapma yapma. Oğlum yapmayın lan. Aa tamam, git git oradan. Oradan git sen. Aa! Ben sen öldün sandım ya. Ya adam benim yanımda, ben nasıl görmedim onu ya. Ya ben burada var ya 100 ton alayım. Ya Rabbi ya. Oğlum hep bunu mu buldum lan, hayırdır? Hep video. Ah lan nasıl? Arkadaşlar ben bu oyunu bir daha oynamayacağım. Aa, yine var. Ama sinirliyim. Sevinemiyorum. Daha yeni gördüğünü seviniyordum. Sevinemiyorum kardeşim artık. Bu da benim gibi. Al bak şimdi öldü salak. Bir kere daha ölürsem videoyu kapatayım, ne yapayım artık. Bak anasını satayım, adam daha en üstte. Ben nasıl gideyim onun yanına?
Seni sarabilir miyim? Bekle dur, seni saracağım. Seni saracağım. Heh. Sarmadan öldüm ya. Hadi hadi gel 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 sen. Büyük değilsin ama gel. Ama bırak. Ya gideyim mi ya? Şimdi öleceğim ki. Biraz yaklaşayım, kim bilir belki yakınlaşır o adam. Allah'ım yarabbim, kaç dakika oldu video? Bakamıyorum ki de. Aa, ölmüş ölmüş ölmüş. Şu neydi? Oha. Oha. İyi ki gelmişim var ya bu arada. Oğlum burası loot cenneti mi lan? Aa bak bu büyük biraz. Tamam, 10 ton olduk galiba. Daha olmadık. Tamam, bununla 10 ton olurum. Net olurum. Oldu mu? Bak hiçbir şey yapmıyor. Olmadı. Mesela ben malım. Ya abi nerede bitti ya? Oğlum. Aa. Sen gelsin bakayım sen böyle. Abi bu ne? Çok büyük. Bu böyle şeyin büyümüş nasıl? Aa öldü ki. Ananı amanı. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ya böyle olsun artık bu videoda. Hadi arkadaşlar görüşürüz. İnşallah beğenmişsinizdir videoyu. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi bay bay.